Devam ediyoruz. Tam gaz. Devam.
Lan bak.
Zombi.
Bak çıkar çıkmaz iskelet sana saldırıyor ya.
Ben de çık e, ben de balkondan atla, atla, atlar atlamaz zombiye saldırıyorum karşı. Bir sıkıntım var.
Hasan Kan, şimdi atlara ev yapmamız lazım bugün tuğlalardan. Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Sen.
Ben nasıl yapacağım ya? Nereye yapalım hem? Arkaya bir yere yapmamız lazım.
Şuraya yapalım.
Ha, ben çürük etleri vermeyi unuttum.
Şuraya.
Ben adam çürük etleri verip geliyorum.
Şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Şuraya.
Nereye lan?
Buraya. Çok büyük.
Doğru doğru. Evet, buraya boşuna mı kırdık, buraya yapacağız. Sana yardım ediyorum. Sen.
İki tane iskeletor. Ha, birini öldürdüm.
Ben de birini öldürdüm.
Kemik çıktı mı?
Çıkma çıktı.
Tamam, kemik tozu yapalım.
İki tane.
Ben tarlayı toplayacağım.
Al topla sen büyüyenleri, sonra ek. Ben sana kemikleri veriyorum. Attım.
Tamam.
İki tane çıktı. Artık köpek evcilleştirmeyeceğimiz için kemik tozu yapabiliriz. Şimdi ben şeyleri vermeye gidiyorum.
Ben tarlayı toplayacağım.
Adam hala içeride bekliyor.
Kim?
Büyücü.
Gördün mü?
Gördüm camda. Getirdim sana etleri lan. Tamam dedi. Oğlum bir tane zümrüt için değer miydi? Değmezdi ama neyse.
Vermeseydin köpekler onlarla beslerdik. Hem sıkıntı, sürekli et sıkıntımız olmazdı.
Bir şey olmasa her zaman zaten her zaman zaten şey var. Köpek var yani her yerde. Şey yani.
Zümrütümüz vardı hem bizim.
Olsun Hasan Kan zarar mı edecek fazlası?
Ben tarlacı Hüseyin.
Artık Hasan Kan diye birisi yok.
Evet, tarlacı Hasan. Şuradan şey al. Ulan atın üstüne bindim yanlışlıkla. Aa, bizim köpek büyümüş yavru.
Allah Allah. Hadi.
Ha?
Onu, onu ne yapalım? Nerede? Adı ne olsun onun? Seninkinin köpek, senin kız köpeğin adı ne lan?
Julie, Juicy. Julie demişim.
Lucy mi? Jul, Lucy mi?
Juicy.
Juicy. Juicy diye isim var ya.
Juicy. Ben öyle koydum ha. Gideşim. Seni.
Lucy diye var da Juicy diye yok.
Lucy. Tamam, Lucy olsun. Lucy.
Tamam.
Lucy. Lucy tamam. Tamam mı? Oğlum iki tane niye çapa var bizde?
Tamam.
Niye iki tane çapa var?
Olsun, fazlası zarar mı?
Evet. Odun kaybı.
Mesela bak bende bir tane var. Şu anda o bozulmuş tarlaları düzeltiyorum.
Bende de bir tane var. Ben de bozulmuş. Üç tane çapamız var o zaman.
Evet.
<laughs> Abi boşuna niye biz eşya harcadık?
Ya fazla zarar edecek.
Ben tarlayla ilgileneceğim.
Ben şuraya da buğday ekelim mi patateslerin olduğu yere toplayıp?
Nasıl?
Patatesler var ya burada. Bunları toplayıp buğday ekek mi?
Ha, patates patatesler işte yemek olarak bizim bizim yemeğimiz olarak
Ekme buraya. Buraya buğday ek. Bak suyun içinde var bir tane.
bu da ekmeyelim.
Bak suyun içinde var patates.
Patates ekelim bak. Hem yiyecek kaynağımız olur birazcık.
Tamam bir sırasını ek bari ya.
Olmaz. İyi tamam, bir sırasına.
Çünkü buğday lazım oluyor. Ekmek için, koyunları çiftleştirmek için, inekleri çiftleştirmek için, atları çiftleştirmek için.
E, yemekte hayatta kalmamız için, sonra karnımızın doyması için.
Tamam yemeğimiz yok mu? Buğdaydan da yapmıyor muyuz ekmek?
O da doğru aslında. Şuradan kemik kemik tozlarını şey yapalım. dokuz tane kemik tozu. Maşallah. Maşallah deyin kuzumuza.
Ha krikette mana mine. Ben şeyin
Hakiri gitti nana ne de. Hakiri gitti nana bir de.
<laughs> Hakikatte diyor ya. Oo!
Ne di sen ne diyorsun?
Mana mine hakikette.
Hakiri gitti. Hakiri gitti manamine.
Sen benim şarkı ben bir şarkı söylerken arkadaşlar bu söylemesi zaten olmaz.
Ben şarkı söylerken sen bir şarkıyı bozmazsan olmaz.
Sen ben söylerken neden söylüyorsun?
Sen ni ben niye söylerken sen benim şarkımı bozuyorsun peki?
Sen benim şeyi ben söylerken söylediğin
Ben de ben söylerken bozdun.
elma var. Yiyeceğim mi?
Hakkı gitti manamine iyice.
Yedim bile. <laughs>
Hakkı gitti manamine. Hakkı gitti manamine.
Şöyle bakalım at evine başlayacağım. Şu çiçekleri kıralım. Şimdilik.
Evet, yirmi sekiz tane buğdayımız var.
Buğday.
Buğday, buğday.
Buğday dedin de ondan dedim. elli dört tane bu arada hiç yetmez.
Ney?
Buğday.
Daha toplayayım mı?
Gerek yok. Var zaten evde.
Pişireyim mi?
Hayır var. Gerek. Sen elleme, sen elleme. Ben yaparım.
Tamam, ben ne yapayım?
Yap bir şeyler, kafan ne istiyorsa atla gez istersen.
İyi, ben arkadaşlar ben bir şeyler arayayım ben.
Ha, koyun falan öldür. Yemeğimizi karşılayacak şeyler yap.
Tamam, ben yemek arayacağım o zaman. Sen de yapı koy. Şarjım on dokuz kalmış. Bu arada.
Tamam, birazdan da kapatacağız zaten. Ben şu at evini bitireyim. Ondan sonra kapatırız.
Hakkı gitti aman amine. Hakkı gitti aman amine.
Tel- senin telefon yine dayanıyor bayağı.
Neyi?
Her şey.
Oğlum ne demek? Bir şey mi demek istiyorsun?
Hayır. Oğlum atın kaçıyor, atın kaçıyor, atın kaçıyor. Atın benim üstüme çıkıyor.
Yeni evini merak et. Hadi bay bay. Nasıl nasıl gözüküyorum?
Bye bye.
Bir baksana bir. Bana bak bakayım bir.
Bir.
Bak.
Nasıl gözüküyor?
Of be. Pek yakışıklıyım be. Tamam hadi sen yap.
Hadi hadi. Buna bak ya, zıplaya zıplaya gidiyor ya. <laughs> Ben burada ise camuç gibi çalışayım.
Ben de burada boş durmuyorum herhalde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Tavuk toplayayım mı? Tavuk toplayayım mı?
Hayır.
Hazır tavuk bulduydum.
Hazır top mu bulduydun? Hazır top bulduysan topla.
Hmm.
Evleri yok, evleri yok kardeş.
Kayboldu gari. Hı?
Evleri yok.
Bahçeyi koyu koyu yaptık işte.
Ya bahçeyi taktı bu çocuk ya. Sonra bahçeye şeylerin, tuvaletlerini yapalım. Ondan sonra biz oraya oturak falan koyduğumuzda koku var dersin, kaçarsın.
Zaten terasta oturak var. Ne gerek var şeye?
Sen demiyor muydun o zaman öyle? Oturak koyalım diye. Neden at koyacağız buraya diye. Sonra ne abi, orası şey olacak. Ben çiçek falan koyacağım oralara. Etrafını çevreliyorum şu anda evinin. Şöyle.
Neyi söyleyeyim?
Şöyle demek istedim. Açıkçası. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
bir, iki, dört,
At kullanırken neden açlığımız bu kadar çok şey oluyor?
beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş neresi beş? bir, iki, üç, dört, beş burası. Sanki bu taraf daha geniş oldu lan.
Nasıl? Aa, at buldum.
iki, üç, bir, iki, üç, dört.
Neyse geliyorum ben.
Olmuyor. Burayı bir tık daha şu tarafa doğru koymamız lazım.
Ne diyorsun Onur Paşa? Geldiğim gibi aynı ya.
Abim ayarlamaya çalışıyorum. Daha güzel olması lazım. Eşit bir şekilde olması lazım. Böyle daha iyi olur.
Diğer bölümde mi ayarlasan artık diyorum ben.
Olmaz Hasan Kan.
Ş- şarjım bitiyor, şarjım on sekiz.
Uyuyalım ama.
Lan!
Ben ben tamamlarım, öyle çıkarım. Senin atı vurmadım. Kendi atımı vurdum. Sen kapat videoyu.
Sen video şeysini aç o zaman.
Sen çık.
Birleştirelim çünkü nasıl yapıyorsun. Tamam mı?
Olmaz. Olur. Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
E, olmuyor. Ben sana WhatsApp'tan atamıyorum şeyi.
Atıyorsun, atabilirsin.
Ve o zamankini neden atamadım?
Çünkü onda ayırmaları yapamayız. O yüzden diyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi abimi izleyeceksiniz.
Şimdi beni izliyorsunuz. Hasan Kan çıktı bilmiş olduğunuz üzere. Şimdi hat evini yapacağız. Ee, burayı tamamladım. Çünkü şimdi ortasından ortasından açacağım. Böylelikle eşit bir bölme oluşacak. Birisinde Hasan Kan'ın atı, birisinde benim okey olacak. Şimdi saymaya başlayalım. Eşit olması için. bir, iki, üç, dört, beş. beş burada oldu ama şuradan olması lazım. Buradan pardon. Şimdi bunu buraya alacağız. Ondan sonra buradan böyle uzatacağız. Dörde dörtlük olması lazım burasının. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört. Evet. Tamamdır. Hasan Kan da yanıma geldi şu anda.
Evet arkadaşlar, ne diyor? Niye ayırdın sen onu ortadan ikiye?
Seninkiyle benim at aynı yerde mi kalacak acaba?
Evet.
Hayır.
Neden?
Ben öyle istemiyorum. Daha güzel bir görüntü oluşacak.
Tamam o. Yalnız köpek kulübesi de yapacağız ya. Köpek kulübesi yaptığımızda onun ta tamam tabanını şeyle kaplayalım. Halıyla.
Ne diye?
Halıyla kapatalım. Soğuk üşümesinler. Buraları da halıyla kapatalım. Üşümesinler yavrucaklar.
Zaten üstünü kapatacağım. Neden üşüyecek, üşüyecekler? Tuğlamız bitti arkadaşlar. O yüzden tuğla alıp geliyorum. Ee,
Tuğla vardı hani.
şey kili, he? Var.
Kil var kil. Tuğla yok.
Oğlum olması lazım lan.
Yok. Kil al kil kil.
Şey böyle.
Kil ısıt.
Hmm. Şimdi onu sattımla uğraşacağız.
Ben sana dedim sen yapma dedim.
Ya bu arada vardı ya. Bir yere gitmiş onlar.
Nereye gitmiş?
Gezmeye.
Gelecek Herobrine alıp gidecek mi yani onlar?
Herobrine diye bir şey yok bir kere.
İşte ben de onu diyorum.
O oyunun bir anlatılan şeysi. Ben inanmıyorum yani varsa da.
Ben inanıyorum. Şimdi, neye inanıyorum biliyor musun? Eskiden varmış ve
Arkasında giriş yapacağım bu arada.
ne, ne için?
Atlar nasıl girecek acaba?
Büyük önden girecek.
Hayır, önüne çit yapacağım.
İşte çit, iki tane çit kapısı koyarız. Oradan girerler.
Öyle güzel olmayacak bak. Beni bir dinle ya. Bak.
Tam dinliyor.
Bak.
Göster.
Ben yapacağım. Sen merak etme. Daha güzel olacak. Ben daha önce bir yerde görmüştüm bu şekli. O yüzden yapacağım.
Hayatta kalmadı yapmak çok zor bu arada.
Oğlum ben bir sürü çit topladım. Nereye gitti lan onlar?
İki tane var burada.
Heh. Ben bir sürü topladıydım. Ha şey gitti. Hmm. Şey yaptım ya, doğru. Neyse. Şimdi onlardan da yapacağız. Şöyle koyalım.
Çit yapımına bakmana gerek yok. Ben nasıl yaptım yapıldığını biliyorum.
Biliyorum ben de.
Stick al.